Evet sevgili izleyiciler, Frankfurt bölgesindeyiz ve Frankfurt bölgesindeki olan birçok değerli iş adamlarımızın hikayelerini alıyoruz. Bugün de biz Gießen, Gießen Frankfurt'a yarım saatlik bir mesafede Gießen Fernwald'dayız. Fernwald'da Eroğlu Döner Limited şirketindeyiz. Yanımda Cuma Eroğlu, bu şirketin yönetim kurulu başkanı. Onunla bir sohbetimiz olacak. Bakalım hani nasıl, hikaye nasıl, kolay mı oldu? Bu şirket kolay mı kuruldu? Nereden nereye? İlk önce Cuma Bey bir kendinizi tanıtın.
Ben Cuma Eroğlu, aslen Diyarbakır Çermikliyim. otuz yıldır Almanya'dayım. yirmi iki yıldır bu döner sektöründe devam ediyoruz.
Devam ediyorsun. Nasıl geldin ya? Çermik'ten hani buraya böyle birden mi oldu yoksa yani Almanya'ya gitmem mi gerekiyor? Birazcık hikaye oralardan alalım. Çermik'te doğdu.
Çermik'in Akpınar köyünde doğdum.
Buradan Çermik Akpınar'a bir selam olsun. Orada var mı akrabalar falan?
Akraba var.
Herkese selam gönderelim.
Herkese selam ve saygılar.
Hikaye nereden başladı? Neden Almanya?
Herkesin bildiği üzere maddi sıkıntıdan dolayı.
Ya ekonomik şartlar zordu.
E, ekonomi aynen ya.
Hayal işte guru o zaman kaç yıl oldu buraya geleli?
otuz yıl.
Buraya geldiniz ilk yani hemen dön burayı açmadınız herhalde. Nereden başladı? Nereden burası? E, Hikaye nereden başladı?
Almanya'ya geldikten sonra sekiz yıl bir çeşitli yerlerde çalıştım. Lokantalarda çalıştım. Sonra abimle beraber e, iki bin yılında ya bu döner sektörüne girdik.
Burası çok güzel bir yer, çok başarılı bir yer. Ee, ilk buradan başlamadınız herhalde.
E, hayır, bu bizim üçüncü yerimiz.
Ha, orada ufak başladınız herhalde.
Ufak başladık Gießen'de, sonra bir buranın yeni bir başka bir köy var. Steinbach, Steinbach'tan buraya geldik.
Burada e, kaç kişi çalışıyor?
Burada ellinin üzerinde çalışanımız var.
Yani çok büyük bir e, döner prodüktör. Peki şey, e, her çeşit döner yapıyorsunuz. Mesela ne var sizde?
Bizim yapmış olduğumuz döner türleri dana yaprak, dana hindi yaprak, dana kıyma, dana hindi kıyma, tavuk, tavuk hindi ve sade hindi.
Sadece karışık da olabiliyor yani.
Karışık, bunlar karışık.
Burası bir aile şirketi zaten değil mi?
Evet, burası bir aile şirketi. Ben, abim, bir de iki tane kardeşim var. Abim şu an Türkiye'dedir. Diğer kardeşlerim de aşağıda imalattadır. Biz işte beraber bu iş yapıyoruz.
Yani ta, emin ellerde her şey.
Her şey emin ellerde ya.
İsimlerini bağışlar mısın kardeşlerin?
Tabii ki Selahattin, Şehmuz ve Bayram.
O zaman onlara da çok selam ve sevgiler olsun. Peki bu bölgede ne kadar mesafe, siz mesela nereye kadar servis yapabiliyorsunuz?
Biz Almanya geneli, eskiden biz Avusturya, Çek'e veriyorduk. Son zamanlarda var ya geri çekildik. Çünkü orada e, fiyatlar ucuz olduğu için.
Ama genelde bu kaç kilometre servis yapıyorsunuz değil mi?
Buradan diyelim Kuzey Almanya, Bremen, işte Thüringen, Dresden, evet.
Ha, oralara kadar.
Heidelberg, Mannheim, Frankfurt çevresi. Buradan Trier'e kadar.
Yani bu bölgede yakın olmanız da gerekiyor. Yani aşağı yukarı bir üç dört yüz kilometre böyle çember e, halinde. Eğer oralardaysanız hemen şu an altta, altta telefonlar var. Telefonlarla hemen size ulaştıkları zaman e, servis yapıyorsunuz.
Hem, evet.
Diyarbakır'a gidiyor musunuz?
Diyarbakır'a en son yazın gitmiştim.
Seviyor musun Diyarbakır?
Çok seviyorum.
Memlekette en şu anda ne olsaydı yemek isterdin? Şu anda diyelim ki bir sofra kurulsaydı <laughs> ne, ne yerdin Diyarbakır'a ait?
Ciğer.
Diyarbakır ciğeri. Urfa'nın vardı ama Diyarbakır ciğeri bir başkadır.
Aynen.
Kaç çocuk var?
Elini öper, toplam beş.
Beş. İsimlerini başla.
İsimleri Jolin, Ufuk, İrem, Emir ve Eda.
İyi hatırladım başladı. Bekliyorum ki bir yerde tekleyesin. <laughs> Benim dedemin on dokuz tane hiç isimlerini hiçbirini doğru sayamazdı. Onun için Allah onları sana başla. Okuyorlar mı?
Evet, okuyorlar, evet.
Peki gençler için, gençlere bir önerin ne olur? Ne yapmaları lazım?
Gençlere önerim kendi okullarını okusunlar, meslek eğitimlerini alsınlar.
Tabii ki eğitim şart diyoruz. Muhakkak eğitimini alsınlar. Sevgili gençler, sizler de eğitiminizi muhakkak alın. Çünkü ben hep böyle nedense böyle kız, genç kızlarımız işte çocuklar, onlar daha başarılı olsun çünkü e, kadınlar biraz daha başarılı olmalarını çok istiyorum.
Evet, ben de aynı şekilde.
Hedefleriniz nedir e, bu döner konusunda?
Ya daha güzel, daha disiplinli, daha kaliteli bir ürün sunmak.
Çok teşekkür ediyorum. Allah başarınızı daha başarılı bir hale getirsin. Yüreği çok güzel, benim çok değerli bir dostunuz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için biz de var ya çok memnun olduk.
Çok sağ olasın. Efendim e, tabii, tabii her e, yerin bir hikayesi vardır. Cuma kardeşimin de e, baktığımız zaman işte Diyarbakır'dan çıkıp e, buraya gelip otuz yılını verip ve otuz yıldan sonra bu güzel e, tesisin ve başarılı bir iş adamı hikayesine kavuşması. Onun için e, biz de gurur duyuyoruz. Ben de bir e, Diyarbakır olarak hemşerimden gurur duyuyorum. E, bakalım şimdiki durağımız nereye?